Bendeniz de Ferit.
Damat Ferit.
Bu eğlence gecesini Hababam sınıfı öğrencileri hazırladı. Karşınızda gecenin ilk sürprizi, Eurovision şarkı yarışması birincisi Cici Kızlar. İbrahim Müteferrika ilk Türk matbaacısıdır. <laughs> Bir mil bin altı yüz dokuz metredir. <laughs>
İzci ekmeğini taştan çıkartır. Ne bulursa onu yer. Hatta hiç yemez. Mesela bu bir bitki köküdür. Aa. Yabani şalgam kökü. Tadı gayet nefistir. Zihni açar. A, B, C, D, E, F, G, H vitaminlerine sahiptir.
Mübarek bitki değil, alfabe sanki.
Ben bu yaz neredeydim? İşte buradaydım. Montreal'de. Olimpiyatlarda. Niye uzağa atamadı? Çünkü atmayı bilmiyor. Aslında dünyada kimse atmayı bilmiyor. Ve adım tarihe geçecek. Ciridi dönerek atacağım. Eyvah! Bir, iki, üç! Hayır! Zıplayan bir hayvan. Hayır! Çekirge! Çekirge! Efendim çekirge. Aptal çekirge, sinirlendirme beni. Kung Fu.
Önce erkek lisesinin sorusu yirmi puan değerinde. İbrahim Müteferrika kimdir, ne yapmıştır? otuz saniyeniz var. O soru bitti.
Aa, gerçekten İngiliz. Neyi? Konuşup pratik yapabiliriz. Aa, canım beceremeyecek ne var? Ee, do you... Do... Aa, buldum. Ee, do you like Istanbul?
Hay Allah, ya Mahmut Hoca yakalarsa? Bak şu terbiyesize! Bir de yalan söylüyor. Kalk bakayım, kalk kalk.
Şu dünyanın düzenine bak, şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu?
Çocuklar, okulumuzda müfettiş var. Şimdi Mahmut Hoca'nın tarih dersine girecek. İlk halife kimdir? Hazreti Ebu Bekir. İstanbul hangi tarihte fethedildi? bin dört yüz elli üç. Vatan bizim neyimiz? Anamız. Yükselme devrinin son padişahı kimdir? Kanuni Sultan Süleyman. Ha, Roma'yı kim yaktı? İmparator Neron. Anlaşıldı. Allah cezalarını versin. Bu yemekler onlar. İyi mi kötü mü görürsün.
Tabii anlamadınız. Neden? Deney noksanlığı. Her zaman söylemişimdir, deneysiz bir kimya düşünülemez. Tipler, kimya demek, deney demektir.
Allah.
Başlıyorum. Dikkat!
Hayret! Bu sefer niye patladı ben de anlayamadım.
Abi siz hiç iki ayak üzerinde duramaz mısınız?
Daha güzel videolar yapabilmem için beni destekleyip abone olur musunuz? Üstelik abone olmak şimdi ücretsiz.